Kahramanın seni bekliyor. Türk büyüklerinin ilham veren hikayeleri. Tarih yazan çocuklar.
Bu filmde Piri Reis senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Piri Reis. 1470'te Gelibolu'da doğdum. Büyük bir denizci ve harita uzmanıyım. Asıl adım Muhyiddin Piri'dir. Babam zamanın meşhur denizcilerinden olan Karamanlı Hacı Ali Mehmet, amcam ise Osmanlı Devleti'nin o dönemki meşhur komutanlarından Amiral Kemal Reis'tir. Denizci bir ailenin çocuğuyum. Amcam da babam da iri cüsseleri, dimdik duruşlarıyla benim kahramanlarımdı. Dümenin başına geçtiklerinde gözüme hani şu masallarda bir hamleyle düşmanı yere seren güçlü kumandanlar var ya, tam da onlar gibi gözükürlerdi. Ben de hep onlar gibi olmak isterdim. Benim gibi Gelibolu'da doğan bütün çocuklar deniz sevdalısıdır zaten. Biz gözümüzü engin maviye açmışız bir kere. Bizim için sudan ayrı kalmak mümkün mü? Sabah kahvaltımızı yapar yapmaz havada azıcık ılıksa soluğu hemen deniz kenarında alırdık. Saatlerce yüzer, limana yanaşan gemileri izler, dev yelkenlerine bakıp hayallere dalardık. Yük gemilerinin limana süzülerek yanaşması, kocaman sandıklarla taşınan yüklerin gemilerden indirilmesi, yenilerinin yüklenmesi, gıcırdayan ıslak tahtaların sesi, hep bir koşuşturma, hep bir telaş. Büyük hayallerim vardı. Bir gün ben de büyük bir denizci olacaktım. Bu benim kaderimdi, hissediyordum. 11 yaşımdan itibaren 14 yıla yakın aralıksız olarak amcamın bütün seferlerine katıldım. Akdeniz'in bütün adalarını, körfez ve limanlarını dolaştık. İtalya ve İspanya'ya gittik. İspanya'da zulme uğrayan Müslümanları Kuzey Afrika'ya taşıdığımızda babamın ve amcamın gerçek birer kahraman olduklarına karar vermiştim. Bir süre sonra amcamın donanmasındaki bir gemiye kaptan bile oldum. Ne yazık ki engin sular üzücü bir kazada amcamı bizden aldı. Ben de bir süre için Gelibolu'ya döndüm ama boş durmadım. Karada kaldığım bu süreç için de bir harita hazırladım. 1513'te çizdiğim bu harita ilk dünya haritası olarak tarihe geçti. 1517 yılında Osmanlı hükümdarı Yavuz Sultan Selim tarafından Derya Bey'i yani Deniz Albayı rütbesine layık görüldüm. Mısır seferine çıkacak olan Osmanlı donanmasının komutanı oldum. Mısır'ı Allah'ın izniyle fethedip Osmanlı sınırlarına kattık. Daha sonra Kahire'ye geçtim. Burada Nil Nehri'ni inceleyip haritasını çizme fırsatı buldum. İskenderiye'nin fethinin ardından padişahımız Yavuz Sultan Selim, İskenderiye'ye gelip benimle bizzat tanışmak istedi.
Tanıştığımızda kendisine çizmiş olduğum dünya haritasını gösterdim. Bu çalışmamla onun çok büyük takdirini kazandım. Kimi tarihçilere göre Yavuz Sultan Selim haritamı görünce "Dünya ne kadar da küçük" deyip ikiye bölmüş ve elinde tuttuğu parçayı gösterip "Biz doğu tarafını elimizde tutacağız" demiştir. Bazı tarihçilere göre de bir hükümdar için neyse ama iki hükümdar için az demiştir. İskenderiye zaferinden sonra Gelibolu'ya döndüm. Harita çalışmalarıma ağırlık verdim. O güne kadar edindiğim denizcilikle ilgili deneyimlerimi neredeyse her gün not almıştım. Gelibolu'da bu notları derlemek istiyordum. Ama o dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman 1523'te beni Rodos adasının fethi için yeniden görevlendirdi. 1524'te Mısır seferi sırasında dönemin başveziri Pargalı İbrahim Paşa'ya eşlik ettim. Bu vesileyle kendisini de yakından tanıma imkanım oldu. O da denizlere tutkun bir Osmanlı paşasıydı. Kendisine denizcilikle ilgili notlarımı gösterdiğimde çok etkilendi ve mutlaka derleyip bir kitap haline getirmemi tavsiye etti. Sefer dönüşünde notlarımı toplayıp kitap haline getirdim ve kitabıma Kitab-ı Bahriye ismini verdim. 858 sayfadan oluşan kitabımda tam 223 harita bulunuyordu. Çizdiğim ilk dünya haritasından 15 yıl sonra 1528'de ikinci bir dünya haritası çizdim. Şu anda bu haritanın sadece sol üst parçasının bir köşesi bulunmakta. Bu parça da Atlas Okyanusu'nun kuzeyi ile Kuzey ve Orta Amerika'nın o dönem yeni keşfedilmiş sahillerini kapsıyor. Bu haritam çizildiği devrin çok çok ilerisinde kabul edilmektedir. Gerek haritacılık, gerek Türk bilim tarihi bakımından büyük değer taşımaktadır. Haritamın kayıp olan parçası ile ilgili birçok yorum yapıldı. Belgeseller çekildi. Sonuçta gerçek olan şu ki, bugün Amerika'nın en eski ve coğrafi durumuna en uygun haritası benim çizdiğim haritadır. Hayatım boyunca denizlerdeydim. Karadan çok uzakta, engin suların ortasındayken öğrendim ki bir olabilmek, birlikte hareket etmek hayat kurtarır. Size de söyleyeceğim o ki arkadaşlar, ailenizle ve dostlarınızla daima dayanışma ve birlik içinde olun. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için sözü, sevdiklerinizle aranızda daimi bir yemin olsun. Araştırmak bilgiyi geliştirir. Bilgi ise özgürlüğü. Çok araştırın, tek bir kaynakla yetinmeyin. Birçok kaynaktan bilgi edinmeye bakın. Böylece elinizdeki bilgileri kıyaslama fırsatı bulursunuz. Ayrıca akıl yürütme beceriniz gelişir. Dünya büyük ama siz de çok büyüksünüz. Yeter ki fazlasını isteyin. Engin ufukları hedefleyin.